Merhaba arkadaşlar. Daha önce üç tane video çekmiştik. Ne kadar temettü getirimiz oldu diye üç şirkette. Bunlar hangisiydi? Mesela Doğuş Oto, Tüpraş ve İşmen'le alakalı video yapmıştık. Şimdi ENERJİSA ile ilgili de yapmak istiyorum. Benim de portföyümde bulunan şirketlerden bir tanesi ENERJİSA. iki bin on sekizde halka arz olmuştu. iki bin on sekizin Şubat ayında halka arz olmuştu. O zamandan itibaren o halka arza katılıp da bu zamana kadar düzenli her ay alım yapılsaydı Enerjisa'da nasıl bir getiri elde edilirdi? Ne kadar temettü kazanılırdı? Bunları şimdi temettücü nokta com üzerinden de hesaplayacağız. Ben yaklaşık iki yıldır biriktirmeye, Enerjisa'yı toplamaya çalışıyorum. Keşke halka arz olduğu zaman daha uygun, daha ucuz fiyatlardan alıp biriktirebilseydik. O zamanlar iki bin on sekizin Mart ayını seçtim. Mesela bir Mart iki bin on sekiz hissenin fiyatı altı lira elli sekiz kuruşmuş. Tabii geçmişe gittiğimizde, şöyle gittiğimizde tabii e, o fiyatlardaydı. Geçmişe döndüğümüzde hissenin e, ilk halka arz olduğunda iki bin on sekiz Şubat aylarında işte üç dört lira bandından halka arz olmuştu. Ve zirvemizde yetmiş bir liraya kadar çıkmıştık ENERJİSA'da. Evet, Mart iki bin on sekizde seçtik. Her ay düzenli olarak diyelim beş yüz liralık alım yapsaydık. Tabii şimdi iki bin on sekizde asgari ücret bin altı yüz liraydı. Şimdi bin altı yüz lira alan birisi asgari ücret olarak hadi beş yüz lira belki fazla gelebilir. E, ama ben beş yüz liradan hesapladım. Bunu düşürebilirdik de tabii ki, alımları düşürebilirdik. Şimdi enflasyon oranında da yıllık arttır diye seçeneğini yaptık. E, iki bin on sekizde benim maaşım e, iki bin liraydı. iki bin lira alıyordum. Maaşımın dörtte biriyle yani beş yüz liralık her ay alım yapmaya başlasaydım ve bu zamana kadar da gelebilseydim ne kadar e, portföyümde ENERJİSA bulunuyordu ve ne kadar temettü almışım onu şimdi hesaplayacağız. Ben beş yüz lira yaptım. İstersek arttırabilirdik, istersek de e, daha da az yazabilirdik. Aylık T L ile alım yaptık. Aylık beş yüz lira. Mart iki bin on sekizde başladık ve şu anda diyelim on Mart iki bin yirmi beşte de bitiş tarihinden hesapladık. Bakalım ne olmuş? Ee, en son mesela son yapılan ödemede dört bin elli altı lira olmuş. dört bin elli altı liralık bir alım yapmışız. Ee, son e, aylık alımımız olmuş. Şimdi yatırılan toplam tutar yüz otuz bir bin altı yüz yetmiş dört e, oldu. E, enflasyona göre, göre değeri ise e, bu yüz otuz bir bin lira altı yüz yetmiş dört liranın enflasyon göre, ne göre, yıllık enflasyona göre bugünkü değeri de üç yüz kırk bir bin yüz yetmiş lira olmuş. Lot başına e, ortalama maliyetimiz on beş lira e, olmuş.
E, güncel değeri de bu bugünkü paramızın güncel değeri de beş yüz seksen dört bin lira olmuş güncel değeri. Yani bizim ana para yüz otuz bir bin, güncel değeri beş yüz seksen dört bin. Lot başına ortalama maliyetimiz on beş lira. Lot sayımız ne olmuş? sekiz bin yedi yüz yirmi bir adet lotumuz olmuş. Temettülerden ne kadar lot kazanmışız? bin yedi yüz elli altı adet, e, temettüden kazanmışız. Sermaye artışı yok. iki bin on sekizden beri aynı sermaye artışı olduğu için herhangi bir bedelli bedelsizden, e, gelen bir lot sayımız da yok. E, burada pastada görüyoruz. E, satın aldığımız hisse iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe kadar yedi yıllık süre zarfında altı bin dokuz yüz altmış beş lot, temettülerden kazanılan hisse de, temettüleri tabi, e, hisse alımına eklemiş olduğumuzu varsayarsak tabi yemedik. Temettüleri de kattık. bin yedi yüz elli altıda temettülerden kazandık. sekiz bin yedi yüz yirmi bir lotumuz oldu. Lot başına maliyetimiz de on beş lira. Paramızın güncel değeri de beş yüz seksen dört bin lira. Yani, e, dolar bazına baktığımızda da, e, güncel dolar şu anda on beş bin dokuz yüz otuz dokuz dolarımız varmış. E, dolar olarak biz diyelim sekiz bin dokuz yüz otuz dolar yatırılan toplam tutar dolar bazında sekiz bin dokuz yüz otuz dolar. E, güncel değeri dolar olarak da on beş bin dokuz yüz otuz dokuz dolar. Kazanılan temettülere bir bakalım. Aşağıya indik. iki bin on sekizde başlamıştık Mart ayında ve hemen Nisan ayında da ilk temettümüzü aldık. E, aldığımız aylık beş yüz liralık, e, ENERJİSA'da iki yüz yirmi yedi lotumuz vardı ve bunun karşılığında da, e, elli altı lira temettü almışız. elli altı T L. Niye? Çünkü o zaman, e, üç Nisan iki bin on sekizde otuz kuruş brüt, yirmi beş kuruş net vermiş. Ve elli altı lira temettü almışız. Hemen bir yıl sonra iki bin on dokuzun yine Nisan ayına gelmişiz. Bu sefer tabii bin beş yüz seksen altıya çıkmış lot sayımız düzenli alımlarla. Ve beş yüz altı T L almışız. O zaman da kırk kuruş vermiş brüt, otuz dört kuruş net vermiş. Ve beş yüz altı T L'ye çıkmış aldığımız temettü. Hemen iki bin yirmi yılına geldik. E, toplam lot sayımız bu sefer üç bin otuz dokuza ulaştı. Düzenli alımlarla beraber hiç boşluk vermiyoruz. Her ay beş yüz elli liralık alıyoruz tasarruf edip. Ve iki bin yirmi yılında da ne kadar temettü vermiştim? Bu sefer altmış kuruşa çıktı brüt. E, elli bir kuruşta hisse başı net temettü vermişti.
Ve bin dört yüz otuz altı lirada temettü almışız iki bin yirminin e, Nisan ayında, pandeminin tam ortasında. Ardından iki bin yirmi bir yılına geldik. Yine Nisan ayının on üçü ve bu sefer lot sayımız dört bin iki yüz altmış altıya çıkmış. Aldığımız tabi temettüleri de yatırıyoruz. Ee, ve üç bin iki yüz otuz üç T L bir para almışız iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi birde doksan altı kuruş verdi. Brüt net seksen bir kuruş. Ve iki bin yirmi ikiye geldiğimizde iki bin yirmi ikinin yine Nisan ayındayız. Yine on üç Nisan'da bu sefer lot sayımız beş bin altı yüz altıya yükselmiş. Tabi temettüyle alınan lot da üç yüz elli sekiz lotumuz var bu sefer. Ve beş bin beş yüz otuz bir T L almışız iki bin yirmi iki yılında. iki bin yirmi üç yılına geldik. Yine temettüyle aldık. Lotlarımızı ekledik. yedi bin kırk iki lot oldu iki bin yirmi üçün yine Nisan ayında ve, e, bu sefer de, e, tabii iki bin yirmi ikide bir lira yirmi dört kuruş brüt, bir lira on bir kuruş net vermişti. iki bin yirmi üçte, e, iki lira otuz kuruş brüt, iki lira sıfır yedi kuruş, e, temettü verdi ve ben bu iki bin yirmi üçün Nisan ayındaki temettüye yetişmiştim. O zaman vardı elimde. E, yüz lot mu vardı o zaman? Evet, galiba yüz lotla başlamıştım. Nisan ayının iki bin yirmi üçünde ilk temettümü almıştım Enerjisa'dan. E, ve on üç bin altı yüz on lira, e, iki bin yirmi üçte temettü aldık. Lot sayımız yedi bin kırk iki ve iki bin yirmi dörde geldik. Geçen sene, e, Mayıs ayında verdi. altı Mayıs'ta temettü dağıtımını gerçekleştirmişti. E, iki Mayıs tarihinde verdi. altı Mayıs'ta hesaplara yatmıştı. iki lira yetmiş dokuz kuruş brüt temettü verdi. iki lira elli bir kuruş brüt temettü vermişti. Dağıtım oranı yüzde yetmiş dörttü. Ve ne oldu? O zaman sekiz bin doksan lot vardı iki bin yirmi dördün Mayıs ayında ve on dokuz bin beş yüz altmış beş lirada temettü aldık değerli arkadaşlar. Ee, ve Mayıs pardon iki bin yirmi beşinde neyindeyiz şu anda? Mart ayındayız. Ve toplam elimizde sekiz bin yedi yüz yirmi bir lotumuz var. sekiz bin yedi yüz yirmi bir lotu da şimdi Mayıs ayının on dördünde yine temettü tabi alacaksın. E, tabi yine alımlarını da eklemelerini de tabii ki yapacaksın bir yatırımcı olarak. Belki de sekiz bin yedi yüzden atıyorum dokuz bin lota yapacaksın onu sen. Örnek. E, ister sekiz bin yedi yüzden çarp, ister dokuz bin lot'dan çarp şu anda ve ortaya ne kadar bir temettü alıyorsun? E, on dört Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle iki lira kırk dört kuruştan hesapla.
sekiz bin yedi yüz lotun var. Halka arzdan bu yana e, ulaştığın lot sayısı sekiz bin yedi yüz. Hadi dokuz bin lot diyelim, yuvarlak hesap. Sonradan daha da fazla e, alabildin, imkanın vardı. Aldın. Belki on bin lota çıkardın. Bu değişir. Yatırımcıdan yatırımcıya değişir. E, on bin lotun olsun ve on bin lotu da e, iki lira kırk üç kuruştan e, çarpıyorsun. E, <clears throat> ve e, iki bin yirmi beşte temettüyü bu şekilde geç, geçiştiriyoruz. Ve ortalama maliyetimiz de on beş liraymış e, bu hesaplamalara göre arkadaşlar. Ona göre siz karar verin. İşte temettü yatırımı doğru şirketlerde oluyor mu, olmuyor mu, kazanç nasıl oluyor? Bir pasif gelir e, elde ediyorsun, paranın değerini de koruyorsun. E, hem dolar bazında hem de bir pasif gelirin oluyor. Bu gayet güzel bir yatırım e, olmuş oluyor temettü. E, bunu da ENERJİSA üzerinden sizinle şimdi de paylaşmış oldum değerli arkadaşlar. E, bol kazançlı günler diliyorum. Başka şirketlerde de yine böyle ara ara yine böyle videolar yapmaya devam ederiz. Bakalım bize ne tür katkısı getirisi olmuş. Temettü yatırımı oluyor mu olmuyor mu bunu görüyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.